Şimdi gelelim, şunu soracağım. 2023 seçimleri var. Cumhurbaşkanlığı seçimleri var. Türkiye'de de şu anda ekonomide bir takım sıkıntılar var. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan bu sıkıntılar aşılacak diyor. Maliye Bakanı bu sıkıntılar aşılacak diyor ama sonuçta halk yaşıyor bu sıkıntıları mevcut durumda. Böyle bir ortamda da eğer aşılamazsa böyle bir ortamda seçime gidilecek. Neredeyse ana muhalefet partisi ekonomi olmuş durumda. Yani ekonomi, biliyorsunuz hani ekonomi çok önemli seçimlerde. Ekonomi götürür deniyor.
Doğru.
Muhalefetin tabii ki performansı da önemli ama ekonomi daha önemli. Nasıl olacak sizce?
Yani bu o kadar doğru bir söz ki hadis-i şerif var.
Yani,
Fakirlik küfür yaza geldi mealinde. Tam söyleyemiyorum.
aynen.
O mealde şey var. Yani fakirlik kadar büyük bir sıkıntı olmaz. Şu anda da ekonominin sıkıntı içerisinde olmadığını söylemek de mümkün değil.
Ne olacak yani?
Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Şu anda Türkiye'nin dışa bağımlılığı özellikle petrol açısından, doğalgaz açısından, nükleer açısından toplam 55 milyar dolar.
Çok büyük.
Yurt dışına 55 milyar dolar veriyoruz Hakan'cığım. 55 milyar dolar. Ve buna rağmen de bu yatırımları yaparak bu işleri götürmeye çalışıyoruz. Bir. İki. Recep Tayyip Erdoğan görevden gitmezse, bak Recep Tayyip Erdoğan görevden gitmezse bu ülke almış başını gitmiş. Silahta almış başını gitmiş. Diplomaside almış başını gitmiş. Ve dünyanın başına onlara göre <clears throat> bela alıyor. Niye? Afrika ülkeleri Recep Tayyip Erdoğan diyor. Türk Cumhuriyetleri Recep Tayyip Erdoğan diyor. Şimdi Arap ülkeleriyle ara düzelmeye başladı, Recep Tayyip Erdoğan diyor. Recep Tayyip Erdoğan denilen bir fenomen kalplere girmiş oralarda en üst seviyede. Bu adam dünyanın başına bela alıyor. Ve bir şey daha söyleyeyim size. Eğer Recep Tayyip Erdoğan'ı bu dönemin içerisinde düşürmezlerse, yani bir sene sonra düşürmezlerse, önümüzdeki 5 yıl Recep Tayyip Erdoğan'ın ülkeyi en güçlü hale getirdiği zaman olacak. Peki niye olacak bu? Benim bunu çok kısa size anlatmam lazım. Bak,
Ekonomideki sıkıntı dedik.
tamam ekonomiyi söyleyeceğim. Ekonomi nasıl düzelir? Bu 55 milyarı ortadan kaldırırsan.
Şuradan geldi galiba Sayın Başkan.
Efendim?
Şuradan geldiniz galiba.
Evet.
Ekonomiyi kullanacaklardan mı geldiniz?
Tabii ekonomiyi kullanarak götürüyorlar zaten bize siyaseti. Ve dikkat et, bizim şeydeki büyük marketlere bak. Büyük marketlerin hepsi uluslararası ilişkileri var. O taraftan bizi sıkıştırıyorlar mı?
Sıkıştırıyorlar. Siyasi partiler elçilerden artık emir almaya başladı. Kılıçdaroğlu'nun Süleyman Bey söyledi. Nereden alıyor emri? Elçilerden alıyor. Kendi yazdıkları yazıyı bile oraya düzelttiriyorlar. Bu kadar dışarı teslimler. Tayyip Erdoğan gitmezse dışarı taraf hallolacak. Adam NATO'ya bilmem nereye sokmak istiyor. Sokmuyorum diyor Recep Tayyip Erdoğan, bitiyor. Böyle karşılarında büyük bir fenomen var. Ve bu öyle akıllı bir adam ki, öyle yatırımlar yapıyor ki <clears throat> bu yatırımlar önümüzdeki 5 sene içerisinde Türkiye'nin istikbalini kurtaracak. 2 kere 2 4. Bak, Mavi Vatan Doğu Akdeniz'de gaz hidrat yatakları var. 572 yıllık Türkiye'ye yetecek kadar.
Çıkmadı ki, çıkaramadı ki.
Bir dakika, önümüzdeki 5 yıl. 272 yıl sadece Karadeniz'deki yataklar, sülfürler. Bu çıktığı zaman enerji kaynağı açısından sen bir anda zengin hale geliyorsun. Sade bu mu? Hayır. Gaz hidratı geçtik.
Çıkarsa.
Çıkacak, çıktı, var. Var, bunu işlemek önemli. Bunun teknolojileri var.
Karadeniz'deki çıktı, başka yok. Karadeniz'deki çıktı, işleniyor.
Karadeniz'deki de çıktı, Akdeniz'de de aynı şekilde araştırıyor. Şu anda dünyanın en büyük araştırma, petrol ve gaz araştırma firması diyorum, gemileri bizde.
Ona şüphem yok. Bak, ben bu araştırmanın kıymetini bilmeyen biri değilim.
Dünya, bir dakika ama bir şey söyleyeyim. Ya araştırmayı,
Çok kıymetli bir araştırma ama bilmiyoruz çıkıp çıkmayacağını diyorum sadece.
ya bir dakika bir şey söyleyeyim. Araştırmadan çıkar mı kardeşim geçmiş dönemde?
Ya muhakkak
Ya bir şey söyleyeyim. Suriye'ye gidiyorsun, bitişiğinde petrol çıkıyor, yanında bizde çıkmıyor, dibinde. Niye çıkmıyor kardeşim?
çıkacak. Ya çıkacak inşallah.
Ha, çıkacak ha.
Çıksın.
Mesele bu çıkıyor.
Yeter ki çıksın.
Bak, Karadeniz'de gaz aradılar. 540 milyar metreküpü şimdilik buldular. Buldular, söylemiyorlar bana göre. Söyleyeyim ben, bana söylemek düşmez çünkü. Buldular, söylemiyorlar. Onu da söyleyecek inşallah Cumhurbaşkanı. Gaz konusunda kendi kendimize yeterli hale geldiğimizde, kömür rezervlerimizi yurt dışına rahatlıkla sattığımızda, toryum konusunda fena değiliz. Toryum yatakları işlendiği zaman ki bence tabii hazırladım yatakları hepsini hazırladım.
Siz bunları hazırladınız mı ya? Böyle kağıttan okuyorsunuz.
Hazırlamam mı? Dersimi çalışır gelirim ben. Bak,
Siyaset konuşacağımızı nasıl bildiniz? <laughs> Belediye konuşuruz diye düşünmüş.
efendim? Ya siyaset konuşunca da bunları konuşacaksın yani, başka bir şey değil.
Evet.
Ayrıca Akkuyu'da biliyorsunuz nükleer şeyimiz bitiyor. Bor dediğimiz zaman dünyanın en büyük enerji kaynaklarından birisi. 1000 yıllık yetecek kadar bor var bize. Bordan yapılmayan bir şey yok. Enerjide yapıyorsun, gübrede yapıyorsun, sanayide de kullanıyorsun, eczacılıkta da kullanıyorsun. Allah bir nimet vermiş, bir şey var, araştırma, geliştirme, yapma. Peki yapıyor mu Recep Tayyip Erdoğan? Bunu yapıyor. Sen silah konusunda bundan fazla değil. 10 yıl önce mermi yapamıyordun, mermi. Şimdi dünyanın en iyi silahlarını yapıyorsun. Niye imkan verdin? Ondan dolayı. Sen şimdi kalkıp da bu Recep Tayyip Erdoğan'a önümüzdeki 5 seneyi vermezsen istikbal geriye gider. 5 sene içerisinde Allah nasip ederse Türkiye kendi kendine yeterli hale gelecek. Elektrik enerjisi açısından bak pervaneler var ya, dönen rüzgar enerjileri, Türkiye'nin ihtiyacının %9'unu karşılar hale geldi.
Peki şu anda mevcut güncel pahalılık, ekonomideki sıkıntılar
%40'a çıkması mümkün bunun. Bir dakika abicim bak önce bunu bilelim, ondan pahalılığa dönelim. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan istikbale yatırım yaptı. Eğer Recep Tayyip Erdoğan iktidarda kalırsa önümüzdeki 5 yıl Türkiye'nin uçuşa geçmesi demek. Hele hele 55 milyar bizim cebimizde kalırsa kimin cebine girecek? Köylünün cebine girecek, işçinin cebine girecek, memurun cebine girecek.
iyi de önümüzdeki seçimde şimdi 1 kilogram çay 60 lira.
Abicim bakın şu anda Recep Tayyip Erdoğan'ı düşürme kavgasındayız.
5 yıl sonrasını söylerseniz
Düşürme kavgası olduğu için el birliğiyle yurt içi ve yurt dışı çalışıyoruz. Buna karşı da Recep Tayyip Erdoğan karşı atakta bulunuyor. Ümit ediyorum ki 6 ay içerisinde belli bir takım düşüşler olacak. Bakın ben Melih Gökçek olarak kişisel olarak söyleyeyim. Ben şu anda Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olsaydım sebze meyve fiyatlarını düşürmüştüm. Bir belediye başkanı olarak elimdeki yetkilere dayanarak. Ben bunu Keçiören'de yaptım biliyor musun? Hatırlıyor musunuz Ahmet? Keçiören'de köylü pazarları açtım. Köylüye dedim ki gelin malınızı burada satın. 1 liralık malı 2 liraya sattı. 2 liraya satınca %100 fazla kazandı. Ama piyasa 6-7 liraydı. Millet ucuza yedi. Aynı zamanda ne yaptım biliyor musunuz? Hatırlayın Keçiören'de bizim Fatih Köprüsü'nün altında kapalı alan vardı. Kamyonlarla getirin, yıkın oraya, kamyondan direkt satış yapın dedim. Tık aşağı indi. Şimdi bana göre şu anda Türkiye'de Tarım Kredi Kooperatifi, Tarım Kredi Kooperatifi pazarları kursa Ankara'da ve İstanbul'da. Ankara'da bir yerde, İstanbul'da iki yerde. Ve malları hazır vaziyette hem sebze meyve hem de temel gıda maddelerini indirip indirip satsa inan piyasa bir anda inmeye başlar. Türkiye 5 tane tekel idare ediyor. Bunu hepimiz biliyoruz.
ya onu denemediler mi tarım kredi?
Denemediler.
Hayır, tarım kredi kooperatif.
Denemediler. Yani denemediler. Yani olmadı. Denemediler. Bunlar denensin. Bak bu fiyatlar iner aşağı. Ben şu anda hükümette yetkili bir alanda olsam, yerde olsam 7 tane hal kurarım. Hallen rekabet etmek için değil. Sadece belli malları hale getiririm. O gün domates getiririm.
Ya siz bu kadar yıl AK Parti içinde siyaset yapmışsınız. Bir sürü dostlarınız, arkadaşlarınız var. Beraber yoldaşlık yapmışsınız. Bunları söylemiyor musunuz arkadaşlarınıza?
Bazı kişilere söylüyorum. Yani bak bir şey söyleyeyim. Bunlar yapılsın. Kesinlikle ve kesinlikle bir anda sebze meyve fiyatları aşağı inmeye başlar. 20 tane temel gıda maddesi tespit et. Yoğunlaş onların üzerine, indir aşağı. Zaten millet gerisini aramaz.
Peki şöyle bir problem var. Şimdi bazı ekonomide bazı şeyler var.
İsteseniz de toparlayamayabiliyorsunuz. Bugün sütle benzin aynı fiyata geldi. İkisi de 30 lira. Yanılıyor muyum?
Doğru.
Süt de 30 lira, benzin de 30 lira ya.
Benzin 30 lira değil de
Şimdi ya aşağı yukarı.
Ya şimdi bir şey söyleyeyim.
Şunu demek istiyorum. Sorun
Benzin ve şeyin, mazotun, gazın fiyatını senin tespit etme yetkin ve gücün yok. Bunu dünya piyasası.
ben tamam aynı şeyi söyleyeceğim.
Heh.
Ama problemi şöyle söyleyeceğim. Şimdi isteseniz de yani önlemler alsanız da toparlanamayacak şeyler var. Seçime kaldı bir yıl. Seçmenin ekonomi hassasiyetini biliyoruz. En önemli sorununuz nedir diye sorduğumuzda 70'i geçiyor.
Evet, %70 şey çıkıyor ekonomi. Evet, ekonomi.
O işsizlik şu bu.
Ya bir şey söyleyeyim. Hiç ben senden ters düşünmüyorum.
Nedir formül sizce? Efendim?
Senden ters düşünmüyorum kesinlikle.
Peki niye? Yani ne yapmak lazım?
Aynı ters düşünmüyorum. Düşürmek lazım. Hiç başka bunun yolu yok.
Neyi?
Fiyatları düşürmek lazım.
He.
Müdahale etmek lazım.
Var mı çözüm sizce?
söylüyor işte.
Ben kendim sebze ve meyve fiyatları konusunda söylüyorum.
Sebze meyveyi söylüyor. Evet.
Yani bir şey söyleyeyim. İniş bir yerden başladığı zaman çorap söküğü gibi aşağı doğru çeker. Ben bunu kendi hayatımda yaşadım ve biliyorum. Ha bunu becerebilir mi bizim arkadaşlarımız bilmiyorum. Ümit ediyorum ki inşallah becerir. Ha diyelim ki Recep Tayyip Erdoğan gitti. Bütün bu yatırımların hepsi durur mu? Durur. Adam Türkiye'yi tıpkı Sultan Abdülhamit Han gibi Recep Tayyip Erdoğan'ı düşürüp işi batırmak istiyor. Abdülhamit Han baştaydı, koca bir Osmanlı Devleti vardı. Abdülhamit Han gitti, kendi sözü vardır rahmetlinin, ifadesi vardır. Hatta getirdim burada, okuyabilirim. Diyor ki ben gittikten sonra 10 sene bu ülke benim bıraktığım tarza kalsın. Ben hiçbir şey bilmiyorum diyor. 10 senenin içinde darmadağın oluyor ve Türkiye ufacık bir Türkiye kalıyor.
Peki.
Şu anda hedef nedir biliyor musun Ahmetciğim? Herkes kafayı buna yorsun. Güneydoğu'da Kürdistan'ın kurulması. Kuzeydoğu'da Ermenistan'ın kurulması. İstanbul'da bir federasyon kurup yeni bir Pontus Devleti'nin kurulması. Bunların hepsi plan dahilinde. Yani dün Abdülhamit, efendim?
İstanbul'da mı? İstanbul'da mı dediniz?
Evet. Dün Abdülhamit Han'a yapılan bugün Recep Tayyip Erdoğan'a yapılması isteniyor. Arkadan bu insanlar pişman olur. Bu pişmanlık hiçbir şekilde örtülemez. Bak hiçbir şekilde.
Peki. Bu bir şeye, seçime doğru bu konuşmayı yaparsınız. Daha var nasıl olsa vakit.
Olsun.
Sığınmacılar konusunda ne diyorsunuz? Büyük bir sorun değil mi bu?
Efendim?
Büyük bir sorun değil mi?
Bak. Notumu bulayım da.
Abi Hasan Hüseyin Ceylan gibisin ya.
Sığınmacıları.
O da eskiden belgeleriyle gelirdi stüdyoya.
Evet. Yani şu son sözümü şöyle söyleyeyim. Şu anda güvenlik ekonominin önüne geçmiş durumda.
Sığınmacı nedeniyle mi?
Ha, yok. Genel anlamda söylüyorum. Ülke parçalandığı zaman sen istediğin kadar şey et.
Ha, o anladım.
Ha.
Ya İstanbul'a kimse
İstediğin kadar ayakta kal.
Şu anda fark edilmiyor.
Pontus Montus kuramaz. Ne bileyim ben ya.
Hikaye. Ha. Şimdi bak, sığınmacılık meselesi.
Şöyle kısa bir özet. Yıl 1493.
Abi oraya kadar gidersen biz bu programı bitiremeyiz.
Evet.
3 dakika kaldı.
Bitirirsin, bitirirsin, bitirirsin. Çok özet.
Ben tarihçiyim, merak ettim. 93'te neyi diyecek? Bir cümle olsun dinleyelim.
1493.
Ya tabii birer cümle söyleyeceğim.
Ya Musevilerin Türkiye'ye geliş tarihi o.
Abi onunla ne alakası var şu anda ya?
İspanya'da, ya bir dakika müsaade et. Şeyi sordun bana, göçü sordun, göçü anlatıyorum. İspanya Yahudileri, Safarat Yahudileri 150 bin kişi.
Evet, Sefarad Yahudiler.
Kavimler göçünden başlasaydım bari.
Evet, ona daha sonra bir dahaki programda geliriz. <laughs> İkinci Beyazıt döneminde 150 bin kişi alıyorlar, Türkiye'ye getiriyor.
Evet. Evet. Doğru.
Yahudilere kucak açıyoruz.
Doğru.
İstanbul'a, İzmir'e, Halep'e, o taraflara yerleştiriyoruz, dağıtıyoruz.
Doğru. Evet.
1924 yıl Lozan'dan sonra mübadele anlaşması yapılıyor.
Soydaşlarımız geliyor.
1 milyon 250 bin bizden Yunanistan tarafına geçiyor. 1 milyon 250 bin onlardan bize geçiyor. Göçleri anlatıyorum bak.
Türkler geliyor yani.
Tabii Türkler geliyor. 1930 İsmet İnönü Balkan göçmenleri Romanya, Bulgaristan, Yugoslavya'dan 500 bin kişi geliyor.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Doğru.
Soydaşlarımız.
Evet, soydaşlarımız.
Evet.
1946 İkinci Cihan Harbi sonrası Balkan göçmenleri Yalova, Manisa, Bursa, Karamürsel hattına 250 bin kişi geliyor.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Doğru. Yıl 1957 rahmetli Menderes dönemi 250 bin Balkan göçmeni geliyor. Doğru mu?
Doğru.
Doğru.
Yani
Geliyorum.
Ya onlar bizim soydaşlarımız ya.
Yıl ya tamam soydaşlarımız kardeşim yani dur. Senin gittiğin zaman şeye ne derler ona, Çanakkale'ye, Çanakkale'de de o Suriye'de şu anda elimizden giden veya sonradan almış olduğumuz İplit'ti, şuydu buydu, oradaki gelen askerin adı yazıyor. Yani onlar da bizim ülkemizin, Osmanlı'nın adamları ya, etmeyin.
Yani böyle diyecekseniz sığınmacı sorunu diye bir sorun yok mu ya geleceksiniz?
Ya bir yere getireceğim, bir dakika, bir dakika. Menderes dönemi 250 bin kişi. Yıl 1957 Kafkas göçmeni ve Ahıska Türkleri 180 bin. Karadeniz ve İç Anadolu'ya. 1965-69 Demirel dönemi Balkanlardan ve Rumeli'den 300 bin kişi Trakya, Edirne tarafına geliyor. Yıl 1983 Kenan Evren, Jirkov Bulgaristan başında 150 yok 150 bin Kenan Evren 150 bin kişi geliyor.
Özal vardı.
89-90 89-90 Özal, Naim Süleymanoğlu'nun olduğu dönem Romanya, Bulgaristan'dan 750 bin Türk Türkiye'ye geliyor, dağıtılıyor.
birinciyi söylüyor. Sonra bir daha geldi Özal'la.
Özal döneminde gene Afganistan'dan gelen Özbek ve Afgan Türkleri var. Bir 100 bin tane. O da geliyor. Konya, Sivas, Kayseri dağıtılıyor ve bunlar
Bitirmem gerekiyor. Valla süremiz doldu.
bir dakika hayvancılık yapıyorlar. Şu anda bunları çek geriye, hayvancılık bitti. Suriye Savaşı'ndan sonra 3 milyon 756 bin Suriyeli bize geliyor.
Saddam'dan kaçan Halepçe Kürtleri 300 bin tane. Haseki Kamışlı'dan kaçan Kürt, PKK'dan kaçan bunlar 380 bin, 680 bin de o geliyor. Ve sadece ve sadece bu Suriyelilerden 200 binini Türkiye vatandaşı yapmışız. Biz gitmesini istiyoruz. Ama Bayır Bucak Türkmenleri, Suriye Türkmenlerinden 150 bin tane var. 46 bini vatandaş oldu.
Vatandaş yapılanı mı diyorsun?
Pakistan ve Afganistan'dan <coughs> 2018-2022'de Özbek 200 bin kişi geldi. Tamamı Türk. 93 Harbi'nden 1877-78'de Kafkas, Kırım, Dağıstan'dan Çerkez, Gürcü, Abaza 1,5 milyon Kars'tan Sakarya'ya kadar dolu.
Hı.
100 bin Ermeni var şu anda fiili Erivan Ermenisi Türkiye'de. Biliyor musunuz şu anda?
Evet, çalışıyorlar.
116 bin evet Ukraynalı oldu şu ana kadar. Ve bütün bunların hepsi geldi Türkiye'de göçmen. Bütün dünyada göçmen meselesi bir problem. Ama istikbale matuf da istiyor. Çünkü nüfusumuzda ciddi olarak azalma var. 2030 yılından itibaren acayip aşağıya doğru ineceğiz. Önemli olan bunlarla entegrasyonun temin edilmesi, gidecek olanları da Suriye'ye göndermek. Şimdi Meral Akşener, Muharrem İnce Selanik'ten geldi Türkiye'ye. Ahat Andican, Uygur Türkü. Melih Gökçek, Kosovalı. Bir tarafım Kosovalı benim, bir tarafım Halfeti'den, Urfa'dan. Ama benim bir tarafım Kosovalı. Yani bir noktada ben de göçmenim.
Kosova'yı bilmiyordum.
Kılıçdaroğlu'nun kendisinin etnik kökeni var. Ali Babacan Kırım Tatarı. Bunların hiçbiri önemli değil. Elhamdülillah biz Müslümanız. Bizim için Müslümanlık önemli. Bu birlik ve beraberliği temin etmemiz lazım. Bizi dağıtmak isteyen, bizi parçalamak isteyen kim biliyor musunuz? Sultan Abdülhamit Han'ı devirmek isteyenler.
Peki.
Sultan Abdülhamit Han'ın yanına giden 4 kişi var. İçinde Türk yok ya.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Melih Gökçek konuğumuzdu.
Tam en güzel yerine geldik, bitirdin.
İşte en güzel yerinde bitirelim ki tadı damakta kalsın.
Evet.
<laughs>